Diyorum Galatasaray deplasmanda Göztepe'yi 3-1'lik net bir skorla mağlup etti ve oynadığı iyi futbolla çok tartışılan bir haftada, çok önemli, çok kritik bir haftada şampiyonluğun tekrar şampiyonluk kupasının kulbuna tutundu diyelim. Çünkü kaybedilseydi gerçekten her şeyin bir anda bambaşka olacağı bir haftaya adım atacaktık ama Galatasaray lider Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada bu Beşiktaş'ın hatasını affetmedi ve 3 puanı evine götüren takım oldu. Şimdi bakıyoruz puan durumu: Beşiktaş 71, biliyorsunuz dün berabere kaldı Ankaragücü'yle. Fenerbahçe 66 puanda, yarın Başakşehir'le maçı var, unutmayalım. Ve Galatasaray 65 puanda, Beşiktaş'ın 6 puan, Fenerbahçe'nin ise sadece 1 puan gerisinde ve Trabzonspor son dakikada yediği golle bugün onlar da berabere kaldı. 59 puanda kaldılar. Hafta arasında biliyorsunuz Trabzonspor'la maç var. Çarşamba günü Galatasaray'ın Trabzonspor'la maçı var. Fenerbahçe bay geçecek hafta arasında oynanacak olan 36. haftayı ve Beşiktaş da Sivas deplasmanına gidecek. Bu nedenle bu hafta gerçekten şampiyonluk yarışı yine her şeye gebe. Her şeyin yeniden, hani kartlar yeniden açılıyor deniyor ya klasik bir tabirle. Her şeyin değişebileceği bir hafta. Neler olacak göreceğiz ama önce şu maçı bir değerlendirelim. Dün bir reaksiyondan bahsetmiştik. Galatasaray bu kadar olaylı geçen bir haftanın ardından başkanın açıklamaları, yönetimdeki inanılmaz fırtınalı ortam, Fatih Terim acaba ne diyecek, ne olacak derken oyuncuların işte antrenmana çıkmak istememesi, tepki göstermeleri başkana falan filan, bunlar olup biterken ben dün bir reaksiyon göstermelerini beklediğimi söylemiştim. Zaten gösteremezlerse bugün felaket bir gece yaşayacaktık. Hepimiz şu anda şu yayını nasıl yapacaktım ben de bilemiyorum açıkçası ama Galatasaraylı oyuncular o reaksiyonu gösterdi ama bir de bir şeyin altını çizmiştim. Umarım demiştim Fatih Terim fabrika ayarlarına tekrar döner. Bugün beni mutlu eden önce Fatih Terim'in tabii fabrika ayarlarına geri dönmeye başlamış olması oldu ki bunu kadro tercihinden görüyoruz. Ha diyeceksiniz ki biraz da zorunluluk değil mi kardeşim, yani bu kadro tamam da 6 tane eksik vardı işte, Falcao yoktu, Muhammed Mustafa yoktu, Babel yoktu, Donk yoktu, Yedlin yoktu, Martin Linnes yoktu. Yok da yoktu yani. Acaba bu kadro biraz da zorunluluktan olmadı mı diye soracak olursanız yine dürüstçe cevap vereyim size. Evet, bence de eğrisi doğrusunu buldu ve zorunluluktan da olsa Fatih Terim eldeki en iyi 11'ini bana göre sahaya sürdü. Sürpriz var mıydı? Yoktu. Şöyle Kerem'i hani ters bir kanatta başlattı ama Kerem sol kanatta oyuna başlamasına rağmen iki golü de sağ kanattan biliyorsunuz attı. O da aslında Fatih Terim onu biraz serbest bıraktık dedi ama bu bence Halil'le, yani Halil Dervişoğlu'yla Kerem'in uyumunun getirdiği bir güzellik de, öyle söyleyeyim. İki tane genç oyuncunun forma şansını bulmuşken biz bu formayı aldık bir daha bırakmayalım düşüncesiyle sahaya çıkmış olduklarını biz bugün güzel bir örneğini yaşadık ve gördük. Helal olsun diye bir tweet attım Kerem Aktürkoğlu'na. Halil'e de bunu uyarlayabiliriz. İkisine de helal olsun. Çünkü gerçekten bugün Galatasaray formasının hakkını verdiler. Tıpkı Gedson Fernandes gibi, tıpkı Taylan Antalyalı gibi Diğer iki oyuncuyu da ekleyebiliriz bu ikiliye. Çünkü bugün başlığı da attım. Covid Galatasaray'a Covid aşısı değil gençlik aşısı diye. İşte bizim haftalardır Fatih Terim ah Fatih hocam ah diye içimden geçire geçire maçı izledim. Eminim ki sizler de aynı duyguları yaşamışsınızdır. Kerem Aktürkoğlu ne zaman oynayacak? Kerem ilk 11'de oynamalı. Daha dün gece biliyorsunuz, dün yaptığımız yayında söyledik. Geçen haftalarda sık sık dile getirdik. Ya bu çocuk sakat değil hocam, oyuna sonradan alıyorsun maşallah tazı gibi koşuyor demiştik. Niye oynatmıyorsun hocam, niye oynatmıyorsun dedik dedik dedik, haftalar geçti. Hoca en sonunda biraz da işte artık zorunluluktan mı dersiniz yoksa kendi zaten kafasında artık onun da dank etti ve hatasını anladı mı dersiniz? Ne derseniz deyin. Bugün Kerem ilk 11'de sahaya çıktı ve hat-trick yaparak şu anda da herhalde uçakta kucağında topla bir poz vermiş, onu gördüm. Gerçekten maçın hakkını, formanın hakkını sonuna kadar verdi. Bizim Fatih Terim'in, üzülerek söylüyorum, haftalardır bu Kerem Aktürkoğlu inadı nedeniyle ben maçı izlerken çok üzüldüm kaybedilen puanlara, kaybedilen maçlara. Çünkü Kerem'le yenilseydi Galatasaray, Kerem ilk 11'de oynayıp da yenilseydi, inanın bana ben genç oyuncuyu oynattığı için Fatih Terim'i suçlamazdım. Hiçbir şey eleştirmezdim. Zaten kötü oynadığında bir başkasına formayı vermek durumunda kalacaktı. Ama Fatih Terim'in iyi oynadığı maçlardan sonra bile Kerem'e ilk 11'de şans vermeyişi açıkçası forma adaleti bakımından beni oldukça düşündürdü. Eleştirilerimin de sıklaşmasına neden oldu. Bunu hatırlarsınız, Taylan Antalyalı'da da ilk geldiği yıl yaptı maalesef. Hatta genç oyuncu sırası gelecek onun da dedi. O zaman Taylan 24 yaşındaydı. Şimdi 26 yaşına geldi biliyorsunuz Taylan. Ve şu anda orta sahada bakıyorum. Bakın şöyle bir yaş tablosu vereyim size. Savunmadan ileriye doğru anlayın bugün Galatasaray'ın neden gençlik aşısı olduğunu. Bir kere takımın en yaşlısı kaleci Fernando Muslera 34 yaşında. Sağ bek Şener 31 yaşında. Luyindama 27, Marka 24, Saracchi 22 yaşında. Geçiyoruz orta sahaya. Gedson Fernandes 22, Taylan Antalyalı 26, Feghouli 31. Bakın 3. yaşlı oyuncu Şener, Muslera ve Feghouli. O da 31 yaşında. Emre Kılınç 26, Kerem Aktürkoğlu 22 ve Halil Dervişoğlu 21 yaşında. Yani genç olarak takıma şu anda monte edilen, bakıyorsunuz Kerem 22, Halil 21 ve gençlerin yaşlısı <laughs> diyebileceğiniz Taylan 26 yaşında. Yani yaş ortalaması da ister istemez zaten düştü ve Galatasaray'ın hız anlamında, oyun çabukluğu anlamında, o işte diyorlar ya hep geçiş falan filan. Yani oyuncuların nasıl oynadıklarını veyahut da takımın nasıl hızlandığını, orta alandan forvet işte ofans hattına geçişlerin nasıl olduğunu bu akşam hep birlikte gördük. İşte o zaman da ben kendi kendime o buz kovasının üzerinde hani buz arabası var ya, oturan Fatih Terim'i gördükçe eminim ki kendi kendine düşünmüştür. Ah hocam, ben de çünkü hep öyle hayıflandım. Ah Fatih, neden böyle yaptın, bu çocukları neden daha önce oynatmadın diye herhalde kendi kendine kızmıştır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün gördük ki bakın bu Kerem Aktürkoğlu bugün ikinci ilk 11'ine çıkabildi. Koskoca sezonda. Evet, istatistiklere baktığınızda 20 maç gözüküyor ama hep sonradan oyuna girmeler, işte süre almak, bazen vakit geçirmek için hatta oyuna geç alınmalar. Ama bu çocuk bugün ikinci maçını daha oynayabildi. Tıpkı Fatih Terim işte Taylan Antalyalı'da geçmişte verdiğim örnek gibi biraz da inatlaşması, biraz da eleştirilere karşı sanki. Ya hala maçtan sonra hoca işte yavaş yavaş daha işte takıma kazandıracağız falan modunda. Ya hocam, Avrupa'da maçları izliyoruz. 20, 21, 22 yaşında çocuklar ikinci, üçüncü senelerini tamamlıyorlar. Artık genç bile sayılmıyorlar orada. Umarım sen de bu inadından artık vazgeçersin. Bugün senin için de bana göre iyi bir ders olmuştur. Kendi hatalarınla yüzleşmen bakımından bana göre bugün alınması gereken önemli bir dersti Fatih Terim için de. Şimdi bakıyoruz, yine Halil'le Kerem'in mükemmel uyumundan bahsettik. Yani iki tane bir arada oynamayan oyuncunun, yedek bekleyen oyuncunun, haftalarca yedek bekleyen oyuncunun ilk 11'de şans bulup bu kadar iyi bir uyum sergilemeleri, bu kadar aynı dili konuşmaları saha içinde gerçekten eşine zor rastlanır bir durum. Halil bugün beni açıkçası çok şaşırttı. Çünkü ilk bir maçını hatırlıyorum, hani biraz ağır falan gelmiş ama bugün kaleye hani sırtı dönük olup o ilk golü hatırlayın. Topu sağ ayağıyla alıp solla önüne alması ve hızlı dönüşü, Kerem'i topla buluşturması, yani bütün bunlar golcü oyuncuda bizim olmasını istediğimiz özellikler. Hollanda patentli bir oyuncu, gurbetçi bir oyuncu. Milli takımımızın da genç kategorilerinde oynadı. Yani kumaşının zaten iyi olduğu biliniyordu. Ama bugün yeteneklerini de gösterdi. Hem oynadı hem oynattı. Penaltı aldırdı, asist yaptı. Yani gol atamadı ama gol atmaktan daha güzel işler yaptı. Böyle oynasın, gol atmasın hiç önemli değil. Muhammed Mustafa ile Falcao'nun olmadığı bir haftada kim derdi ki işte bugün Halil ile Kerem sizi alacak, en zor deplasmanda sırtlayacak ve Galatasaray'ın şampiyonluk umutlarını tekrar yeşertecek. İşte bu gerçekten Galatasaray'a yakışır oyuncu tipi dediğimiz tiplemeler, öyle söyleyeyim. Doğru kelimeyi de bulamadım. Yani ben genç oyuncularla inanın kaybetseydi Fatih Terim eleştirmezdim. Çünkü en azından derdik ki denedi. Elindeki kadro buydu. Yapabileceği başka bir hani imkan yoktu. Ama haftalarca bu oyuncular beklenirken Fatih Terim'in inatlaşıp oynamaması bizim eleştirilerimizin ana kaynağı oldu. Bugün de Kerem işte umut ediyorum ki, tekrar ediyorum, ona bu yanlışını göstermiştir.
Şimdi bu arada Gedson Fernandes'e de ayrı bir parantez açalım. Geçen hafta da mükemmel oynamıştı. Bu hafta da gerçekten çok çok iyi oynadı. O da yavaş yavaş maç ritmi kazandıkça kumaşı iyi bir oyuncu olması hasebiyle kendini daha da fazla gösterecektir, göstermeye devam edecektir. Zaten ilk maçında hani golle başlayıp iyi bir performans çizmişti ama ondan sonra bir duraksama dönemi ve maç uzun süredir oynamamanın yarattığı bir tedirginlik vardı. Ama son iki haftadır Gedson'un daha çok sorumluluk aldığını, daha fazla iş yaptığını, özellikle bugün Taylan'la orta sahada güzel işler başardığını söyleyebiliriz. Taylan'a da yine bir parantez açalım. Bugün uzunca bir süreden sonra o da elinden gelenin en iyisini yaptı ve attığı pasla da zaten klasını yine gösterdi. Ben Taylan'la Gedson'un şu anda orta sahada olmazsa olmazlardan olduğunu düşünüyorum. Etebo'yla yani Ömer'le başladığında Galatasaray'ın nasıl zorlandığını görünce Gedson Taylan ikilisinin orta sahada şu anda devam eden ve dinamik bir ikili olduğunu söyleyebiliriz. Feghouli belki çok gözükmedi ama ilk paslarda oyunu topu alır almaz dağıtması zekasıyla oynadı. Çabucak o hani daha bir oyuncu hani top ayağına gelince ne yapacağını düşünür ya. Yani Feghouli'nin bu özelliği onun en büyük artısı. Keşke o şutlarda biraz daha iyi olabilse. Eskisi gibi Feghouli uzaktan şutlarla klas goller atan bir oyuncu yapabilse ama bugün o konuda biraz şanssızdı ama genel anlamda geriye daha fazla gelerek Belhanda'nın misyonunu üstlenerek öyle söyleyeyim. Yani sağ kanat gibi değil, daha çok orta alanda, merkezde top dağıtan, alıp veren, savunmadan oyunun çıkmasına ileriye doğru yardımcı olan bir anahtar oyuncu görevindeydi. O bakımdan, o meziyetleri bakımından beğendiğimi söyleyebilirim. Emre Kılınç da yine elinden geleni yaptı. Burada tabii Saracchi'nin de bugün özellikle o kanatta dün uyarmıştım. Halil'le işte Gassama'nın performansından bahsetmiştik. Bugün o oyuncuların kötü oynamasına neden olan Kerem ve Saracchi ikilisinin o kanadı iyi kullanmasıydı. Emre Kılınç'ın onlara yaklaşarak orayı kapatmasıydı. Ve Taylan'ın tabii ki Feghouli ile birlikte savunmaya da zaman zaman sıkça yardım ederek savunmalarını da rahatlatmasıydı. Şener'in de durumu idare ettiğini ve sırıtmadığını tekrar edelim. Yenilen ilk golde yapacak bir şey yoktu. Yani benim bile içimden helal olsun acayip güzel bir gol demek geldi. Yılın golünü yedik. Yani güzel yedik öyle söyleyeyim. Bir Van Basten golü yedik diyebilirim. Yaşça ilerle büyük olanlar bilir. Hollanda milli takımının yıldız oyuncusu. Aynen onun gibi mükemmel bir gol attı. Yani şapka çıkartılacak derecede güzel goldü. Aslında böyle goller yiyen takımın moralini de bozar, atan takıma da moral kazandırır. Yani orada Muslera'nın morali de bozuldu çünkü bir şey yapamadı yani. O gole bir şey yapılmaz. Muslera ne yapsın? Adam mükemmel bir gol attı. Uzun yıllar unutulmayacak bir goldü gerçekten. Hani baktığınızda Göztepe adına bunu söyleyebilirim.
Ve maçla ilgili söyleyebileceklerim, erken oyuncu değişiklikleri nedeniyle eleştirenler oldu hocayı Kerem'i çıkarttığı için ama bence doğruydu. Hani belki dördüncü golü atabilirdi ama hafta arasında bir Trabzonspor maçı oynayacağız. Hafif de bir sakatlığı vardı yanılmıyorsam. O anlamda dinlendirmesi ve onu ve Halil'i yine korumaya çalışması bana göre doğruydu. Sarı kartı da vardı. Ne olur ne olmaz yani bugün hakem Fırat Aydınus ve VAR hakemi çok hani can yakıcı bir hata yaptı diye kimse söyleyemez. Temiz bir maç oldu. Ama yine de sarı kartlı bir oyuncu her zaman diken üstünde oynar. Bir de savunmaya yardım ederken yapabileceği yanlış müdahaleler başımıza iş açabilirdi. O yüzden bence çıkması iyi oldu. Jahovic bugün istediklerini yapamadı. Bunda stoperlerin arasında sıkışması, yani Luyindama ve Marcao'nun iyi onu kontrol etmesi. Yine keza Ndiaye konusunda da aynı şeyleri söyleyebiliriz. İki stoperin de bugün iyi çalıştığını, iyi işler yaptığını, hava toplarında geçit vermediğini. Yani düşünün ilk yarıda sadece 7 Galatasaray'ın gol. O da şapka çıkartılacak mükemmel bir gol. Onun dışında tek bir pozisyonları yok. Bırakın ceza sahasına giremediler. İkinci yarıda biraz toparlanır gibi oldular. Evet, sonradan oyuna giren oyuncuyla kaçırdıkları son dakikada bile iki tane pozisyon var ama Galatasaray'ın da kaçırdığı çok net fırsatlar var. Halil'le Feghouli inanılmaz yine kaçırdığı bir gol var. Yani onlar olsa Galatasaray maçı çok daha önceden zaten kopartırdı, götürürdü. Yani ben şöyle umutlandım. Galatasaray'ın böyle zora gelince neler yaptığını iyi bilen biri olduğum için, final maçlarını iyi oynadığını düşündüğüm için yine ister istemez tabii ki kalan 7 maça girilince, 7 haftaya girilince umutlanıyorsunuz yani bir Galatasaraylı olarak umutlanıyorsunuz. Evet 6 puan var ama dün gece 9 puandı. Yani 6'ya indi ve Beşiktaş'ta maç var 40. hafta. Ben hep üstüne basa basa söylüyorum. 40. hafta final haftası olacak. Öyle zannediyorum ki şampiyonluk düğümü de Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak olan derbide çözülecek. Benim düşüncem, şahsi düşüncem bu. Galatasaray çok geriye düştüğünde bile bunu düşünüyordum. Evet, bir ara benim de umudum çok tükendi. Çünkü Galatasaray hiç umut ışığı vermiyordu. Ama bugün iki reaksiyon gördük sahada. Bir, hafta içi yaşanan olaylar, futbolcular, başkanın saçma sapan eleştirileri ve dedikodu bazındaki olaylar futbol takımına yansıması, bunun bir reaksiyonu olmalıydı Galatasaray gibi bir takımda. Bir, bunun reaksiyonunu görmek sahada güzeldi. İkincisi de Fatih Terim'in birazcık daha zorunluluktan veya işte kendi artık hatalarını anlamalarından mı diyelim, bu kadro değişikliğini yapmasıydı. Çünkü biz geçen hafta Karagümrük maçından bile söylüyorduk. 31 yaşındaki İtalyan hoca, 32 yaşındaki İtalyan hoca, 18 yaşındaki gencecik bir çocuğu Galatasaray karşısında ilk 11'de sahaya çıkma cesaretine sahipken Fatih Terim'in hala Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu 22 yaşında bir oyuncuyu kenarda bekletmesi, güvenememesi veyahut da işte Ozan Vafor'a güvenmeyip işte Gedson Fernandes'i o bölgede oynatması. Bu gibi hatalar beni açıkçası umutsuzluğa Serk yani götürüyordu ama öyle zannediyorum ki bu hafta hem yaraların sarıldığı, hem moral bulunduğu, hem de tekrar hepimizin umutlandığı bir hafta oldu. Dileyelim ki hafta içinde Trabzonspor maçıyla da devam etsin ama aldatmasın da. Yani bu bir reaksiyonsa devamı gelmezse kötü. Ama reaksiyon bir hareket ivme kazanırsa ve biz yeni bir seriye bağlamaya çalışırsa futbolcular zaten o birkaç haftalık seri Galatasaray'ı matematiksel olarak şampiyonluk potasına soktuğu anda şampiyonluğa götürür. Yani bunun için de Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kendi ahmaklıklarıyla puan kaybetmesi gerekiyor. Hala Galatasaray'ın elinde değil. Hala onların ikramını Galatasaray'ın değerlendirmesi gerekir. Onların ama önce ikram etmesi gerekiyor. Maalesef Galatasaray'ın kendi elinde değil şu anda şampiyonluk. Eğer bu ikramı yaparlarsa Galatasaray affetmez. İvme kazanıp bunun sadece bir maçlık bir reaksiyon olmadığını ispatlamaları lazım Trabzonspor maçında. Bu yüzden Trabzonspor maçı çok çok kritik. Bakın hafta içi bu iş Beşiktaş Sivas'a gidiyor. Fenerbahçe bay geçiyor. Galatasaray için inanılmaz bir fırsat. Eğer yarınki maç ne olur Fenerbahçe'nin bilmiyoruz ama hadi kazansalar bile hani Galatasaray açısından kötü ihtimali konuşalım. Fenerbahçe puanını o zaman 69 yapacak. Galatasaray haftaya yani hafta arasında Trabzonspor'u yendiği halde yine Fenerbahçe'nin ensesine dayanacak ve 68 puana gelecek Fenerbahçe bay geçeceği için. Maçlar eşitlenecek ve Sivas bakalım Beşiktaş Sivas deplasmanında ne yapacak? Ben açıkçası yine puan kaybı bekliyorum. Yani bunun için Trabzonspor maçını kazanmak şart. Zaten artık her maç final. Yani papağan gibi aynı şeyleri tekrarlamaya gerek yok. Herkes artık her şeyin önemini biliyor. Beşiktaş derbisine kadar bunu sürdürebilmek için bunu devam ettirmek lazım. Fatih Terim'in hatalarıyla yüzleşip gerekli derslere çıkarıp takımına da artık işte basın toplantısını izledim. Şimdi ona da geleceğim. Maçtan sonraki basın toplantısında Mustafa Cengiz'le olan diyaloğa girmedi. Yani öyle üstü çok bir cümleyle geçti. Ama dedi ki işte bendedir hata, o cümlesine takıldım. Oyuncularımda değildir, bendedir hata diye. Şimdi kazanılan bir maçın ardından tabii bunu söylemek kolay. Bugün maç kaybedilseydi neler olacaktı? Nasıl bir basın toplantısı olacaktı? Az çok tahmin edebiliyorum aslında. Yani ben size yine dürüstçe söyleyeyim. Çok daha farklı dozajda, çok daha farklı bir basın toplantısı izleyecektik. Yani bugün Fatih Terim aslında yaptığı açıklamalarla kendini kovdurtmadı. Öyle söyleyeyim. Çünkü onu kovmak için, görevine son vermek için Aport'ta bekleyen bir Mustafa Cengiz vardı.
Şimdi yorumun diğer kısmına geçelim. Bugün Fatih Terim eğer maç kaybedilseydi o sinirle çok çok farklı bir basın toplantısı düzenleyebilirdi. Çok çok farklı noktalara götürebilirdi işi. Büyük ihtimalle pazartesi günü veya yarın görevine son verilirdi. Haklıyken hani bu durumda teknik taktik konulardan bahsetmiyorum. Mustafa Cengiz'le olan ilişki, yönetimle olan ilişki ve 3 senedir yaşadıkları konusunda haklıyken bir anda haksız duruma düşebilirdi sinirine yenik düşüp. Çünkü o patlamayı yaşayabilirdi. Maçın da kaybedilmesi ve şampiyonluk umudunun iyice gitmesi durumunda. Ama maçtan sonra gayet akıllıca davrandı. Gayet sakin bir basın toplantısı düzenledi. Maçtan önce aslında yine ısınma turlarını yaptı. Yani maçtan önce sorulan soru üzerine işte Galatasaray'ın itibar kaybetmemesi gerektiğini, trene yarı yolda binmediğini, 50 yıldır bu camianın içinde olduğunu, Galatasaraylı Fatih Terim olduğunu, sıradan bir hocayla kendisini bir tutmadığını, bir sinemanın ortasında, filmin ortasından girmediğini diyerek aslında Mustafa Cengiz'e çat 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 iğneledi, lafları sıraladı. Benim yine unuttuğum ikinci maçtan sonraki şeyinde de bazı cümleler var, önemli. İşte yumruklarımı sıkıyorum, ben de yutkunuyorum. Yani kavgaya hazırım aslında, sağ sol kroşelerle girip ağız burun dağıtabilirim ama yumruklarımı sıkıyorum ve yutkunuyorum diyerek Galatasaray taraftarına bir sözüm var diyerek o klasikleşen cümlesini tekrarladı. Yani bunlar şimdi şöyle söyleyeyim, maç kazanılınca gayet normal bunları söylemesi. Ama o sıktığı yumruklarını ve tuttuğu dilini öyle söyleyeyim, eğer maç kaybedilmiş olsaydı çok daha farklı bir şekilde görebilirdik. Yani Galatasaray bugün çok daha farklı bir gündemin içerisine sürüklenebilirdi. Ama iğneledi, ağır konuştu yine. Zaten izlemişsinizdir. Fakat Mustafa Cengiz'i şu anda Fatih Terim'in görevine son vermesi halinde haklı duruma getirecek bir hata yapmadı bana göre. Her zamanki göndermelerini yaptı. Yani yapmasaydı zaten olmazdı. Oyuncuların sahaya karakter koyduğunu ısrarla altını çizdi. Galatasaray'ın şampiyonlukları böyle ulaştığını söyledi. Ama Mustafa Cengiz'le girdiği savaşı da gizlemedi. Yani bunları da yiyip yutmazdım ama gibilerinden, hani öyle söylemedi ama şu anda şampiyonluğa gidiyoruz gerek yok diyerek kendisini frenledi bir anlamda, kovdurtmadı öyle söyleyeyim. Daha iyi anlaşılsın. Şimdi tabii bugün yine haberler dolaşıyor. İşte Mustafa Cengiz bütün olağanüstü acil toplantı koduyla yarın herkesi toplantıya çağırmış. İşte yönetim kurulunu, disiplin kurulunu, denetim kurulunu. Haberde yarın diye okudum ama yarın İstanbul'da da Türkiye'de de sokağa çıkma yasağı var. Nasıl bir toplantıya çağırıyor, kim gidecek onu da anlamadım. Herhalde pazartesi. Belki muhabir arkadaş bilmiyorum yanlış anladı veya Yarın yani nasıl gidecekler, özel bir izinle mi gidecekler doğruysa haber. Onu da anlamadım ama ben pazartesi olacağını düşünüyorum. Ha, orada ne olur onu da söyleyeyim size. İstifa edeceğini ben yine düşünmüyorum. Yani beni şaşırtır eğer istifa ederse. Çünkü çok inatçı bir kişilik olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir veda falan da edeceğini düşünmüyorum. Ama o istifa etmeyip seçime gireceğini açıklayabilir. Kim benimle yola devam ediyor diye sorabilir. Aklımdan geçen o. Yani istifa ederse şaşırırım açıkçası bu kadar şeyin ardından. Bana biraz hani onun yapısında bir insanın yapacağı bir şey gibi gelmiyor. Ama yöneticilerin işte dün yaptıkları toplantıda baskı kurması, ona rağmen kabul etme işi de ikinci seçeneğin daha ihtimal olduğunu gösteriyor. Bilmiyorum ailesi devreye girip de ama vazgeçirebilir mi? Hani hastalığı nedeniyle vedaya dönebilir mi o toplantı? Onu da göreceğiz. Benim anlayamadığım yöneticiler iyi güzel. 7 tane yönetici işte dün de sosyal medyada konuşmuşlar. İstifaya davet ettik. İşte bırakın dedik sağlığınız için şöyle böyle ama kabul etmediklerini ve seçime gireceğini söylemiş kendilerine. İyi de o zaman siz niye istifa etmiyorsunuz? Yani onu da anlamış değilim. Siz onu şu anda bu yönetimi düşürme yetkisine sahipsiniz. Ben ikidir yaptığım buradaki programlarda bunun altını çiziyorum. Yani gereğini yapın diyerek sizin istifa etmeniz halinde yeterli toplantı sayısı çoğunluk sağlanamayacağı için otomatikman yönetim düşecek ve Galatasaray seçime kadar tüzükteki şekilde devam edecek. Yani siz madem böyle bir öneride bulunuyorsunuz ondan sonra neden istifa etmiyorsunuz? Onu da anlamış değilim. Bu sorunun da cevabını kendilerinin vermesi gerekiyor. Yani iş işten geçtikten sonra çıkıp konuşmak yapılan hataları da temizlemiyor. Kusura bakmasınlar. Bugüne kadar ben buradan çok uyardım kendilerini de. Yıllardır devam eden, 3 yıldır devam eden, süre gelen bir durum vardı. Yöneticilerden Özgür Savaş Özüdoğru biliyorsunuz istifa etti ve bıraktı. Yani onun gösterdiği duruşu başkaları gösteremedi. Ben de şimdi soruyorum kendilerine, neden madem öyle dün size ben hayır kabul etmiyorum dediğinde istifa etmediniz? Yani bunlar enteresan durumlar. Bakalım ne olacak? Bu toplantıdan neler çıkacak? Bunu da merakla bekliyorum açıkçası. Abdurrahim Albayrak'ın aday olacağı konuşuluyor. Bakalım o adaylığını açıklayacak mı? Bu arada sevgili arkadaşlar tüzüğe göre açıklanan ilk seçim tarihinden yani 22'si 29, normalde 29 Mayıs'ta oluyor da toplantılar biliyorsunuz yeterli çoğunluk sağlanamazsa bir hafta sonraya ertelenir. Yani o yüzden ilk hafta açıklanan 22 Mayıs tarihi baz alınarak 15 gün geriye gelinerek tüzüğe göre ayın 7'sine kadar Galatasaray'ın yönetim kurulu aday başkan adaylarının ve yönetim kurulu listelerinin aday listelerinin divan kurulu başkanlığına bildirilmesi gerekiyor tüzüğe göre. Yani bizler, sizler Mayıs'ın 7'sinde Galatasaray'da kim başkanlığa aday, kimler aday ve yönetim kurulu listeleri nedir diye 15 kişilik yönetim kurulu listeleri, hatta 44 kişi toplam disiplin, sicil ve denetim kurulları ile birlikte bunu göreceğiz. Yani 7 Mayıs kritik tarih. 7 Mayıs'tan sonra kimse aday olamayacak. Normal seçim takvimine göre, tüzüğe göre. Bu nedenle artık kritik günler Galatasaray açısından. Bakalım neler olacak? 29 Mayıs'ta seçim yapılabilecek mi veya ertelenecek mi Haziran ayına? Bunu da göreceğiz ilerleyen haftalarda. Ama şu anda anladığım kadarıyla Abdurrahim Albayrak da girerse 5 tane aday olacak gibi gözüküyor Galatasaray'da. Bu da bizi enteresan günlerin beklediğini gösteriyor. Yani bu Covid ortamında hani seçim yapılsa bile, Covid yasakları kalksa bile ben öyle eski seçimlerdeki gibi 5000 veya 6000 kişinin katılacağı bir seçim beklemiyorum. Yine insanlar hassas davranacaklardır ve gelmeyenler olacaktır. Özellikle yaşça ilerlemiş olanlar, riskli gruptakiler. Yani lisenin bahçesinde de yapılsa, çünkü saatler sürüyor seçim, öyle hemen bir saatte yapılan bir şey değil. Yani toplantının kapalı salonda da yapılmasına gerek yok. İşte normal açılış, İstiklal Marşı, saygı duruşu, ardından başkan adaylarının kısa bir konuşması olurdu, 10'ar dakikalık. Ardından oylamaya geçilirdi ve atıyorum 10'da mı başladı mesela genel kurul? 5'e kadar oy kullanılırdı. Sınıflara koyuluyordu sandıklar, lisenin sınıflarına. Ve insanlar işte üyelik numaralarına göre birden işte 20'ye kadar kaç tane sandık varsa o saatler içerisinde, yani saat 3'te de gelseniz 4'te de gelseniz oy kullanabiliyorsunuz. Bu nedenle hani Covid önlemleri çerçevesinde yapılabilecek bir seçim olduğunu, özellikle bir de açık havada yapılırsa sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Yani bazı arkadaşlar olayı böyle genel kurul saatlerce aynı salonun içinde toplantı diye düşünüyorlar. Hayır, Galatasaray'da seçimler öyle yapılmıyor. Sadece 10'ar dakika başkanlar konuşuyor. Onu da isterseniz dışarıya bir dev ekrandan, barkovizyondan bir şeyden yansıtırsınız. Lisenin bahçesinde o konuşmayı da içeriye sadece başkan adayları ve divan başkanlığı girer. 15-20 kişi. Üyeler dışarıda izler ve yapabilirsiniz. Yani bunun bir sakıncası yok. Yeter ki işte o gün sokağa çıkma yasağı olmasın. Bu önlemler artık kalkmış olsun. İnşallah bu vaka sayıları düşmüş olsun ve 29 Mayıs'ta Galatasaray seçimini yapabilsin. Çünkü başkan adaylarından Burak Elmas'ın da dediği gibi Galatasaray'ın bir hafta bile kaybedecek zamanı yok artık. Bu nedenle ben bu seçimin ya Mayıs 29'da veyahut da işte Haziran ortalarında mutlaka ve mutlaka yapılması gerektiğini düşünüyorum ki Galatasaray yeni sezonda transfer politikasını, bu işleri yapabilsin. Ama altını da tekrar ısrarla çiziyorum. Keşke bir hafta öncesinde de Bir mali genel kurul yapılabilse. Yani onun da altını tekrar ve tekrar çiziyorum ama pek de Galatasaray camiasının buna yanaştığını da görmüyoruz. Yani evet, bunu isteyenler var ama çok da böyle ısrarcı olunduğunu görmüyorum. Yani bir an önce seçim yapılsın da bu iş bitsin mantalitesinde insanlar artık maalesef o duruma geldiler. Bakalım neler olacak. Çarşamba günü Trabzonspor maçı var. Ben sizlerle öyle zannediyorum ki pazartesi günü bir yayın yaparız inşallah. Görüşürüz. Twitter'dan duyururum. Buradan da zaten mesaj atıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgi için yayına. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.